Braxton Hicks kasılmaları gebe kalan her kadında görülür ve normal sürecin bir parçasıdır. on altıncı haftadan sonra başlar, yirmi dördüncü haftadan sonra hissedilmeye başlar, otuzuncu haftadan sonra şiddeti, miktarı artar. Kadınlar bundan telaş yaparlar, acaba doğum belirtisi mi diye düşünürler ama aslında bunlar yalancı doğum ağrılarıdır. Korkacak bir şey yoktur. Bebeğinize giden kan akımı bu sayede artar, bebeğinizin sıvısı artar, rahim gerginliği rahatlar ve doğuma rahiminiz kolaylıkla hazırlanması için Braxton Hicks kasılmaları her zaman N S T'de çıkmaz. Bazen çıkar, bazen çıkmaz. Hatta çıktığı zaman bazı e, sağlık profesyonelleri acaba doğum mu başladı diye telaşa düşerler. Çünkü gerçekten de çok yüksek amplitüddedirler. Hemen bir hastayı acaba vajinal muayene yapalım mı, açılma oldu mu diye böyle bir kafamızdan geçir, hemen sorguya alırız ve sorarız. Deriz ki sen bu kasılmayı hissediyor musun? Hissediyorum diyorsa mutlaka bakarız. Sen bu kasılmayı Braxton Hicks kasılmaları gün içerisinde bazen beş on defa olur, bazen de bir saatte iki defa olur, üç defa olur. Bu gebeliğin başı, ortası ve sonunda değişkenlik gösterir ama gebeliğin otuz yedinci haftasından sonra Braxton Hicks kasılmaları günde yirmi yirmi beşten fazla olur. Bazısını kadın hisseder, bazısını hissetmez. Neden hisseder? Bebek çok hareketli olduğunda hissedebilir. Kadın hareketsiz olduğunda hissedebilir. Yorulduğunda, cinsel ilişki sonrası susuz kaldığında. Braxton Hicks kasılmaları on altıncı haftadan itibaren aslında tespit edilir. Belki daha öncesi de var ama onu tespit için ne yazık ki şu anda tıbbi dokümanlarımız yok. on altıncı haftadan sonra kadın hissetmez. Ne zaman hisseder? Bazı gebeler yirmi dördüncü haftadan sonra, bazıları böyle sekiz dokuzuncu aya yakın hissetmeye başlar. Ve bu kasılmalar aslında böyle bebek bir yere toplanıyormuş gibi hisseder, alt tarafta bir baskı gibi hisseder, bazen adet ağrısı gibi hisseder ama hiç... Braxton Hicks kasılmaları doğumu başlatmaz. Bir kere bu algıyı silelim aklımızdan. Bu kasılmalar yalancı doğum kasılmalarıdır. Yani aslında doğum ağrıları değildir. Rahimin kendini doğuma hazırlık ağrılarıdır. Doğum belirtisi değildir. Doğum kasılmaları başladıktan ne kadar süre sonra doğum başları konuşacak olursak, bu hamileliğin ilk gebelik olup olmadığına, kilosuna, işte bebeğin kilosuna, annenin kilosuna, işte bundan önceki gebeliklerin kolay geçip geçmemesine göre değişkenlik gösterir. Ortalama ilk doğumlarda